Sığınak 108, Fallout 3 oyununda başkent Çorak bölgesinde Canterbury Commons'ın güneyinde ve Corvega fabrikasının kuzeydoğusunda yer alan bir Vault-Tec sığınağıdır. Bu sığınak liderlik çatışmalarını incelemek amacıyla tasarlanmıştır. Sığınağın gözetmeni kapandıktan 40 ay sonra kanserden ölecek bir şekilde planlanmış ancak yerine geçecek bir lider belirlenmemiştir. Ayrıca enerji kaynağının 240 ay sonra arızalanması ve yedek güç sisteminin yetersiz olması da öngörülmüştür. Eğlence materyalleri olmadan aşırı silah stoğuyla donatılan sığınakta bu koşulların sosyal dinamikler üzerinde etkileri araştırılmıştır. Ancak sığınak sakinleri planlanmamış bir klonlama deneyine girişmişlerdi. Bu deneyler sonucunda Gary adında bir bireyin birçok klonu üretilmiştir. Her yeni Gary klonu bir öncekinden daha saldırgan ve dengesiz hale gelmiş, sonunda tüm sığınak personeline düşman olmuşlardır. Sığınağı keşfeden oyuncular Gary klonlarının sürekli "Gary" diye bağırdığı ve saldırgan davrandığı bir ortamla karşılaşırlar. Sığınak 108 Fallout 3'te keşfedilebilir ve oyunculara eşsiz bir deneyim sunar.
Gary! Gary!